Alo. Alo Selamünaleyküm Mustafa amca. E, Aleyküm selam. Ee, ben annemle konuştum. Müsaitken e. söyleyeyim Olur. Ee, şey bu evlerin bir daha önde bir daha arkada olanını seçtik. Tamam. Ee, havuzda e, şey aynen burada çizdiğiniz gibi birinin arkasında e. daha önde olanın arkasında gibiydi ya. Tamam. O şekilde. Tamam. Ee, sonra öyleydi. Bir... Bu aralarındaki mesafe evlerin e, yani şu anda oradaki mesela sizin evle yan evdekinin arasındakinden belki biraz daha fazla olabilir. Tamam orası 9-10 metredir ben bakarım ondan biraz daha fazla yaparız. 9-10 yani işte 11 evet. metre bile yeter herhalde o zaman. Tamam tamam. Az bir şey olursa yeter gibi. Tamam. E, havuz, havuzda da şöyle şimdi e, yanına bir set çekilir diye konuştuk ya yani gerektiği evet. zaman perdeleme için. Hı evet. Yani o perde kaç metre olur onu bir öğrenebilsek. O perde kapalı yok, olduğu şimdi zaman... O, o, o lüzumu yok şimdi o sonraki iş. Ben yok şimdi... şey içinden, uzaklığını ayarlamak için diyorum. Yani evet. evin ikinci katından gözükmesi havuz. Ama o, o, sonraki iş ben şimdi evvela evin planını hazırlatayım. Ha, tamam, o, havuz sonra yapacağız, şeyde dışarıdaki mutfak olduğu için içeriye mutfağa lüzum yok. Evet aynen öyle dışarıdaki tamam. mutfak tamam. okey. Tamam. Dolayısıyla içerisi oda olarak kalıyor. Tamam. Tamam, tamam. Ben, ben onları yaptırayım, çizdireyim. Tamam. Bir daha görürsünüz sizin hareketiniz. Tamam mı? Ondan tamam, sonra tamam. bakarız. O dış duvarla olan mesafede yani e, sonuçta dedi hani annem rahat bir bahçede gezdirecek, işte çocuklara bir oyun parkı, ufak bir şey çıkacak. Tamam, tamam. O mühim değil canım. Orası geliş herhalde. Yani ha. Kaç metre kestiremedik ama hani tamam, öyle bir tamam. alan çıkacak gibi. Tamam, tamam. Tamam, tamam. peki anlaşılmıştık tamam. hadi bakalım tamam çok teşekkürler sayılır, hayırlı geceler evine geceler. selamlar güzel